Hepinize merhaba arkadaşlar.
E, onu duyduktan yani Tarık Bey insanlar nereden gelecek dedim. Ama tamam beni sen beni arayın, ben size dışarıda konum atarım.
Şimdi bu Türkiye serimizin kaçıncı, bir dakika. Ben ne yapacaktım? Kıbrıs'a saldıracaktım. Bütün Kıbrıs benim olmalı. Olmazsa sıkıntı çıkar. Ee, bir amacım var artık. Amacım var. Amaç, amaç dediğim de şu ki Osmanlı İmparatorluğu'nu geri getirmeye çabalayacağım. Yani şu an gördüğünüz gibi sınırlı Osmanlı İmparatorluğu'nun sınır, sınırları benziyor. Um, evet, şu an Mısır'ın kendi himayeme almak için Mısır'la bayağı bir savaşmam lazım. Ve bu savaş sonucunda Mısır teslim olmak, teslim olmak zorunda kalacak.
Hmm. Çok güzel. Bence çok müthiş bir hareket oldu. Yani Mısır, Mısır'ı yenmek. Yani en azından Mısır'ın Mısır'daki topraklar artık benim himayemde. Evet, biraz bekleyelim. Malum bu topraklarda isyan çıkabilir. Ben Afrika'yı bitirip ve Avrupa'ya saldırmayı düşünüyorum. Afrika bitsin ki Avrupa'ya saldırabileyim. Evet, şu an çok iyi ilerliyoruz. Arkadaşlar bu arada ben videoyu yedi, yedi dakikaya uzattım. Artık beş dakikayı bir kısa videolar üretmeyeceğim. Bir videom yedi dakika şey olacak yani. Artık beş dakika değil de yedi dakikaya uzattım. Eğer ki bu oyunu oynamak isterseniz size yardımcı olurum. Sadece abi bu oyun nasıl oynanır diye yorumlarda yazın. Ben de size nasıl böyle güçlü olunur onu hızlı bir şekilde öğreteyim. Malum her şeyin bir sistemi olduğu gibi bu oyunda bir sistem var. Ve, ve o sistemi çözerseniz oyunun birincisi olmanız çok da zor değil. Aşırı kolaylaşır birinci olmanız. Ve şu an İngilizler sömürge imparatorluğu kurma peşinde.
Evet. Şu an hedef Suudi Arabistan. Suudi Arabistan bitecek. Ve bu zengin Suudi ailesi yok olacak. Anlamıyorum abi. Ciddi ciddi anlamıyorum. Bu koskoca Arap Yarımadası'nda, Arap Yarımadası Türkiye'nin şöyle, burada Arap Yarımadası kes-, kesiliyor. Ve bu, bu kadar toprak bizim, bizim abi, değil mi? Bu kadar fazla toprak bizimse bizim ülkede yaşayan insanlar nasıl oluyor da verimsiz arazilere sahip olabiliyor? Biz Türkler hak etmiyoruz. Bizim halkımız hak, hak etse ama yapar da bir şeyler yani. Bizim halkımız tam olarak hak etmiyor. Evet, Yemen'e, Yemen'e saldıracağım. Şu Arap Yarımadası'nın tamamını kendi himayeme katacağım. Bu Dubai değil mi? Yok, Dubai değil. Oman. O şey değil mi? Yemen. Ha, Dubai nerede? Katar. Bahreyn. Dubai burada olması gerekiyordu ama şu an yok yani. Garip. Neyse, yapacak bir şey yok.
Ben şu devletlerin tamamını savaş ilan edeyim. Yoksa ben kafayı yerim. Böyle tek tek basmayı falan. İspanya orayı alma. İspanya Avrupa, Avrupalı devletler artık sorun yapmaya başladı. İspanya'yı yenmem lazım benim. Roma'yı şey yemiş ya. Roma'yı büyümüş. Arap Yarımadası'nın tamamı benim. Tamamı. Öyle yarısı marısı değil yani, tamamı. Evet, şu an çok güzel bir şekilde bu devleti yendim. Şimdi ben gideyim şu Kafkasya'ya. Kafkasya'daki bütün devletler benim himayemde olmak zorunda. Çok özür dilerim Türk kardeşlerim. Azerbaycan'a ben mecburen saldırmak zorundayım. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük sınırında Azerbaycan da var. Ben istemezdim, emin olun, Azerbaycan'ın Azerbaycan'ın benim yüzümden fethi, fethi, fethi gerçekleşmesini istemezdim. Ama mecburi.
Evet. Arap Yarımadası'nda, pardon yani Kafkasya'yı da aldım. Şimdiki rota Rusya.
Burası olması lazım. Emin misin? Bana yolda sen dinletiyorsun ama bak burada görev nasıl karşılıyor. Modern. Modern. Yerler yıkamaya bir yardımcı olursa iş yap. Onun dışında genelde dur, tamam mı? Tamam mı? Tamam. Hoş geldiniz. İçeride olacakmışlar. Geçin siz. Abi biz galiba Dayı.
Evet, biraz daha İmparatorluk sınırı, sınırına benziyor.
Geçin o da içeride. Dayı neyi sorsak içeride diyor ya.
Evet, çok güzel ilerliyoruz.
Başın sağ olsun. Sen
Evet, şu an bütün Avru-, Avrupa'daki devletlere saldıracağım. Evet, bu fi-, bu final bölümü olm-, olmayacak. Çok belli yani, daha almadığım bir sürü toprak var. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim. Bay bay.
Futbolla ilgili.